Oyun gününden, ay oyun günü diyorum. Eski sayfamın adı oyun günüydü de. Aklımda kalmış arkadaşlar. Minecraft on sekizden herkese merhaba. Ee, bugün farklı bir arenayla tekrar karşınızdayız. Aslında ilk bölüme göre bu farklı değil ama vallahi önüme çıkan arenaya girdim. Ne diyeyim? Ne yalan söyleyeyim şimdi. İlk karşıma bu çıktı. Ben de girdim hemen, hiç umurumda değildi. Artık ister izlersiniz ister izlemezsiniz yani. Başka adamlarla başka bir mücadele, sadece aynı arena. Ve artık konuşmayı kesip de oyuna dönsek iyi olur bence de. Adamlar bizi öldürüyor dedim ve öldüm. Bakın hatta neden bilgisayar donuyor göstereyim. Bir sürü video yüklüyorum arkadaşlar. Bu da bugün çekeceğim son video. Yoksa internetin içine etmiş olacağız. Bir video daha çekersem eğer. Bu ne? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Evet, ölmedim. Bir de videoda sesim nasıl çıkıyor onu bilmem. Adamda demir kılıç var. İkisinde de kılıç var. Hayır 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 hayır. Evet, ölmedim. Bir de oyun oynarken çok konuşamıyorum ben. O yüzden kusura bakmayın. Artı artı. Galiba oyunda ilk ölen, yani oyunu ilk kaybeden kişi biz olacağız. Ya oyunu kaybetmek istemiyorum, hadi. Sen geber, beni gebertme. Hayır, almayacağım onu. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim, hadi. Hadi be. Videoyu kesiyorum arkadaşlar. Diğer bir kapışmada tekrar sizlerleyiz. Hadi hoşçakalın. Evet, geri döndüm. Minecraft'tan sizlere herkese merhaba. Abone olmayı unutmayın. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lan bırak. Hayır. Son anda kurtuldum, kıl payı gerçekten. Öl lan. Altın kılıcı almış eline. Gelmiş adamlara vuruyor. Öl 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 hadi. Hadi sene. Biraz internet donuyor. Bunun farkındasınızdır siz de. Bırakalım şunu. Bırak. Ya. İki kere yanlış tuşa basarsan iki kılıcın da gider işte abi.
Ya bu adam ne yapıyor burada? İnsan aşağıda gelmiş izliyor bize. Hadi hadi. Hadi be, ben de çıkamadım. Çıkmaya çalıştım da gördüğünüz gibi. Oha. Adam bir de oradan gelmiş ok atıyor lan. Sen misin beni havada vuracak adam? Öl lan. Öldü mü? Ne oldu? Ölmüş. Evet ölmüş. Bakın yan köşede. Yok o değilmiş. Tamam. Gel. Hayır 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 ölmem. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Of. Kurtuldum. Yeminle ki kurtuldum. En çok oralarda ölüyordum, diğer videolara bakarsınız. Bu sefer orada ölmedim. Umarım ki ölmem. Şimdi dedim diye orada ölürsem. Orada ölmesem bile öldüm işte. Adam yerin içine girmiş ya bilgisayarın donmasında. Dur dur dur, elmas kazma. Hay ben seni. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Kimseyi de öldüremedim. Bilgisayar çok donuyor şu anda. üç tane video yüklüyorum. Daha demin göstermiştim size. Hadi al. Ya her almaya çalıştığım item gidiyor, şu kız alıyor ya. Bunu da alsaydı oha derdim yani. Öl lan. Ölmedi.
Bilgisayar donuyor, o yüzden birazcık geç atlıyorum. Siz de fark ettiyseniz. Hayır. Abicim insanı burnunu bile şey yaptırmıyorlar. Kaşınıyordu. Hemen kaşırken öldürüyorlar. Sabah arkadaşla beraber çekmiştim. Fakat arkadaşla beraber olduğumuz için bayağı bir donmuştu. Ee, aha Enderman doğurdu. Ve bana saldırıyor. Ha seni ben doğurdum. Arkadaşla beraber çekmiştik işte dediğim gibi. Sonra bayağı bir bilgisayar donmaya başladı arkadaşlar çektiğimiz için. Ee, video atamadım. Silmek zorunda kaldım. Hayır hayır. Başka bir Minecraft on sekiz videosunda da görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Bye.